Evet, merhaba çocuklar. Bu haftaki satranç dersimize hoş geldiniz. Satranç dersimize başlamadan önce her zaman gibi ne yapıyoruz? Satranç tahtamızı ve taşlarımızı çıkarıyoruz. Bize yardımcı olacak renkli kağıtlarımızı da hazırlıyoruz. Bu haftaki dersimiz şah çekme. Evet, şah çekmede rakibin şahını tehdit altına bırakmaya biz şah çekme diyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu diyagramlarda göreceğiz. İlk önce bahsetmek istediğim birkaç tane kural var. Tahtada iki tane şahımız var, görüyorsunuz. Siyah şahımız ve beyaz şahımız. Şahlarımızın arasında muhakkak bir tane kare boşluk olmalı. Bu şekilde yatayda ya da dikeyde ya da çaprazda birer tane ne olmalı? Boşluk olmalı. Bu boşluklarda aynı zamanda rakibimizin ya da kendimizin taşları olabilir. Bir ikincisi, şahımızın hareketi neydi? Kısaca onu hatırlayalım. Şah kendi etrafında sadece bir kare ilerleyebiliyordu. Şahın hareketi bu şekilde. Hemen renkli kağıtlarımızda şahın gidebileceği karelere birer tane yerleştirelim. Evet, şahımız birer kare etrafındaki kutulara gidebiliyormuş. Evet, şimdi şah çekmeye geçelim. Beyaz şahımız var, siyah şahımız var. Beyazlar şah çeksin, vezirimiz var. Evet, şimdi vezirimizin hareketi neydi? Vezir her yöne istediği gibi gidebiliyordu. Sadece atın hareketini yapamıyordu. Çapraz gidebilir, yan gidebilir, diğer yana gidebilir, geriye gidebilir, düz gidebilir. Bütün hareketleri gerçekleştirebiliyor. Şimdi beyaz şahla biz, pardon beyaz vezirle biz siyah şaha şah çekeceğiz. Yani siyah şahı tehdit altında bırakacağız. Peki nereden? Vezir nasıl gidebiliyor dedik? Düz gidebiliyor değil mi? Düz gidip hemen şahın dikeyindeki yataya geldiği zaman şu an ne yapmış oldu? Şah çekmiş oldu. Hemen oraya bir tane kağıdımızdan koyalım. Geri yerimize gelelim. Evet, ne demiştik? Vezir çapraz gidebiliyor. Peki şahın çaprazına geldiği zaman şah çekebiliyor mu? Hemen ona bakalım. Şahın çaprazı burası. Evet, bakın ne yaptı? Şah çekebildi. Son kez bir de yataydan şah çekmeyi deneyelim. Şah 6. yatayda, vezirle 6. yataya geldiğimiz zaman biz şah çekmiş olabiliyoruz. Evet, ne yaptık? Siyaha 3 yerden şah çekmiş olduk. Başka bir örneğe geçelim. Şimdi Beyazlara siyahlar şah çeksin. Neyle çeksin? Kaleyle şah çeksin. Kalemizi de tahtamıza yerleştirdik. Kalemizin hareketi neydi? Kale düz, yana, diğer yana, arkaya, ileriye doğru hareket edebiliyordu. Evet. Nereden şimdi şah çekecek? Bakalım. Şahımız nerede? F5 karesinde. Ne dedik? Kale düz gelecek. Düz gelip 5. yataydan şah çekebildi. Evet. Tekrar yerimize gelelim. Şimdi nereden şah çekebilir? Şahımız nerede dedik? F5 karesinde. Düz bir şekilde gelip F dikeyinden şah çekebiliyor. Evet çocuklar, bunları sizler de örneklendirebilir, bana gönderebilirsiniz. Sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Şah çekme neymiş? Rakibin şahını tehdit altında bırakmaya şah çekme diyoruz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, satrançla kalın. Hoşça kalın.